Teknopat. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, Let's Play serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Şimdi kamerayı ayarlayalım. Okey. Oldu galiba. Pek net değil ama dur bir dakika. Evet. Şimdi daha çok bulanıklaştı. Şöyle olsa. Evet. Alalım telefonu. Oldu galiba. Oldu oldu. Neyse. Ama çok uzaklaştı bu sefer de. Heh, tamam, düzeldi galiba şimdi. Bir daha deneyelim. Hı. Neyse, olduğu kadar diyelim. Oyunumuza başlayalım. Oyun çok güzel açıkçası. Zaten serisini yapıyorum. Beğenmedim oyunun serisini yapmam. Evet. Şimdi mesaj geldi. Tam şöyle ekrana sığdırdık mı? Anlaşılıyor herhalde. Tamam. Evet. Şimdi öl bakayım. Sen de öl. Yardır yardır. Girdik oyuna. Sen de öl. Of, öldük. Neyse. 4'e 1 gittik galiba. Bakarız şimdi. Kaç? 3'e 1 gittik. Evet. Adamları bayağı bir öldürdük. Of, vuramadık ya kimseyi.
Şimdi daha belirgin olur. Evet. Bakalım kim var? Işığı mı kapatsam, ne yapsam? Böyle sanki daha iyi. Neyse. Nerede lan bu? Pislik. Pislik. Lan oğlum kaçamadık. Öf, neyse. Evet. Tam şöyle kameraya doğru oynayalım o zaman. Evet. Nerede adam? Oha, denizden çıktı. Ya vurma vurma. Öldük. Zaten ölmeyi bekliyordum. Evet. Nerede adam? Oo, headshot galiba. Evet, headshot. Ama öldük. Ay ay. Çok güzel oyun ya. Çok beğeniyorum ben bu oyunu. Video çekmesem aslında daha iyi oynarım da. Video çektiğimden rahat oynayamıyorum. Hani kollarım rahat değil. Kamera koluma şey oluyor, denk geliyor. Öldüremedik ya. Evet. Ses kaydediyor, evet. Ses de kaydediyor. Tamam. Videoda hiçbir problem yok ama bende problem var. Vuramadık adama. Vur. Vurdum. Kaç. Kaç. Oho, tekte öldürdü adam bizi ya. Neyse. Videoda pek bir şey anlaşılmıyor ama olduğu kadar. Ne yapayım? iPad'den oynayacaktım. Ama kamera ekranına sığmıyor.
Bir sonraki videoda bir daha deneyeceğim tabi. Telefon ekranı yerine ama telefonda daha iyi oynuyorum. Ya kaçamadım. Of, neyse. Kaçarız ya. Bir şey yok. Bakalım 7 dakika olmuş. Tamam 7.30. Tabi filan bitecek zaten. Ya yapma bunu, yapma. Yapma ya, yapma. Tam ekran şurada. Şöyle bu tarafa doğru mu oynayacağım? Evet. Şöyle azıcık uzaklaştıralım. Evet, 5. olduk. İyi oldu. 5. de güzel bir şey. Ne yapalım? Oh. Videoda 8 dakika oldu neredeyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. 3. bölümde görüşürüz. Hoşçakalın.